Galatasaray'ın transfer piyasası hakkında spor yorumcusu Ümit Davala yorumlarda bulundu. Ümit Davala, Galatasaray'da speküle edilen oyuncular ve Michy Batshuayi'nin kulübe transferi hakkında konuştu. Ümit Davala sözlerine şöyle başladı. Oğuz Aydın ve Kenan Yıldız'ın isimleri anılıyor. Bence işleyişi bozmanın bir anlamı yok. Galatasaray hala alternatifsiz devam ediyor. O Michy Batshuayi'nin transferi Okan Buruk'u rahatlattı, çünkü o, forvetlerinden verim almayı sever. Şimdi Batshuayi'nin profilini, Icardi'yi inceleyin, siyah ile beyaz kadar fark var. Bu çok iyi. Okan Buruk'un ne oynamak istediğine bağlı olarak, bu oyuncu onun için ideal. A kimse neden Batshuayi oynuyor da Icardi oynamıyor diye sormayacak. Çünkü her ikisi de belli bir kaliteye sahip ve ligde ne yaptıkları ortada. Icardi bugün kendini gol kralı ilan etmiş olabilir, ancak Batshuayi de gol ve dakika açısından ligin en verimli forvetiydi. Geldi ve bunu başardı. Onu hiç fiziksel olarak zayıf veya yorgun görmedim, her zaman uyanık.